Gecenin karanlığına yaslanıp, gözlerine yıldızları ördüğüm zaman diliminden yazıyorum bu pulsuz mektubu. Çok iyi dinle sevgili. Yüreğimi kelimelere ilmekleyip, yine sana yağıyorum yağmurlara gebe kalmış yüreğimle. Bir gece yarısı içten içe kanayan yokluğunu gözlerime gömüp, her sabah güneş ile yine sana doğuyorum. Perdelerine eğilip gözlerinin karanlık duvarlarını yıkıyorum kirpiklerimde asılı kalmış gözyaşlarımla. Dağınık saçlarını rüzgarlarla tarayıp, bulutlarla taçlandırılmış dağlarımın son kardelenlerini örüyorum saçlarının en ince tellerine. Seni hasret kelimelerinin dilsiz duvarlarına çizilmiş bir figürden öte, kelebeğin gözyaşlarıyla yazıyorum. Nedenini soracak olursan gülüm, toprağa düşen her gözyaşında, çiçeklerin dudaklarında her zaman yaşayasın diye. Biliyorum, her canlı gibi bir gün vuslat şurubunu Azrail'in avuçlarından kana kana içeceğiz. Her insan gibi toprağı gözlerinden öpüp, bulutların kanatlarında bu dünyadan göçeceğiz. Lakin unuttuğun bir şey var sevdiğim. Bedenler çürüse de, diller unutsa da, satırlara ilmeklenmiş gözlerin her zaman yaşayacak. Sen benim yürek bahçemde Zümrüdü Anka'nın gözyaşlarıyla beslenen ve gözlerimde nefes bilinen bir yudum ömürsün. Her gün gözlerinde yeniden doğmak için avuç içlerine bir bebek gibi kıvrılıp soluklarına gömülüyorum yine. Kirpiklerine yaslanmış rüzgarların kanatlarına uzanıp gözlerinin huzurunu soluyorum. Yalnızlık ambarından bir dirhem sevgini dudaklarıma değdirip sana geliyorum. Toprağa mevzilenmiş güneşe seni anlatıp sonsuzluğa seni çiziyorum güllerin gözyaşlarında yıkanmış ismini. Seni sende yaşamaya geliyorum ey sevgili. Şehvet yüklü duygularına kiracı olmaya gelmiyorum. Dizlerinde kütük misali ağlamak için yüreğine geliyorum. Ben gözlerine kangren acıları sermeye değil, yüzünün coğrafyasında çiçek açmış gülüşleri gözlerine ilmeklemeye geliyorum. Yaşadığım şehrin tüm ışıklarını söndürüp, yüreğinin aydınlığında karanlıklarımı ezmeye geliyorum. Hadi, hadi gözyaşlarınla sil terli yüreğimi. Gülüşlerinle öp seni kirpiklerinden kıskanan gözlerimi. Nefeslerinden bir yudum sun susuz dudaklarımın kurak topraklarına, hadi.
Yanına geldiğimde zehir olup dolaşsan damarlarımda, durma sevdiğim. İmkansızlığına gömülmektense, gülüşlerinin kurak toprakları olsun mezarım. Üşüdüm mü toprağın altında sarılırım avuç içlerinde bir çocuğun annesinin göğsüne kıvrılması gibi. Susadım mı kirpiklerine uğrar kana kana içerim sevgini. Şimdi şehrimin tüm ışıklarını söndür ve şah damarıma sür kör bıçaklarını. Varlığının huzurunda sonlansın sen kokan kelimelerim sevgili. Bir yudum mutluluğun hazzında vur beni. Gözlerim gözlerinden başka yurt bilmesin. Dizlerim yüreğin gölgesinde toprağa sarılıp son kez gözlerinde gülümsesin. Saçlarından örülmüş dar ağacındaki urganım olsun parmakların. Zehir olup dolaşsın damarlarımda keskin bakışların. Şimdi, şimdi seni seviyorum diyen dilime kilit vur ve şah damarımdan süzül içeriye. Zehrini sür hücrelerimin dudaklarına. Bal diye kana kana içsin damarlarım ölümün zehrini. Ne olur üzülme hicranım. Ölüm senin kollarından gelmeli. Çünkü sen benim yüreğimin satırlarına örülmüş ölümsüzlüğümsün. Ben günahlarına kefil olmuşken şah damarlarımdan süzül içeriye. Zehrini bal diye içerim sen bende yaşarken sevgili. Şehrimin tüm ışıklarını söndürüp acılarını kitle üzerime. Kurtlanmış sancıları giydirip bedenime, ölümün ipini geçir gözlerime. Ne olur sus ölüm meleğim, dizlerine eğilsin yüreğim. Senin ellerinden ölmenin ödülünü göğsümün sol yanına takayım hadi. Hadi zehir olup dolaş damarlarımda. Azrail'in kollarına, senin avuçlarından kanatlanayım ey sevgili. Senin avuçlarından kanatlanayım ey sevgili.